Herkese selamlar. Yıldızların Dili kanalına hoş geldiniz. Bu hafta aşkın, paranın, cinselliğin gezegeni Venüs Aslan Burcu'na geçiyor. Hepimiz daha bir enerjik olacağız, daha aşka odaklı olacağız, sevdiğimizi söylemekte cömert olacağız. Fakat öncesinde biraz Venüs'ten bahsetmek istiyorum. Birkaç video öncesi Güneş-Merkür kavuşumunda Merkür ve Güneş'ten bahsetmiştik. Dedik ki Merkür eterik bedenimiz, Venüs de bizim astral bedenimiz. Tasavvufta nefsi mülhime yani kalp makamını temsil ediyor. Venüs yaklaşık 2 aydır gökyüzünde çok büyük bir rol oynayarak Güneş ve Merkür'le dizilimde ilerliyor. Her zaman söylüyorum ben, buradan da söyleyeyim, tufanlar Venüs'le başlar. Olan her şeyin olması ve tetikleyicisi Venüs sayesinde oluyor. Venüs ilhamlara açık olan nefsi temsil ediyor. Elementi bakırdır. Rüyalar bazen fizik bedeninize ait olabilir ama genellikle çoğu astral bedenimize aittir. Venüs'e hitap edilir. Astral bedenimiz hem şifalandırıcı hem de uyumlayıcı bir bedendir. Bu beden ile anne karnındaki yaşantımızı görebiliriz. Bilinçaltına inebiliriz. Astral beden ile veriler öz olana bağlıdır. Astral bedenimiz hem şifalandırıcı hem de uyumlayıcı bir bedendir. Bu beden sayesinde anne karnındaki geçmişimize gidebiliriz. Bu beden bilinçaltına ait bir bedendir. Yine astral bedenimiz ile veriler öz olana bağlıdır. Daha yakın hissederiz kendimizi bu bedeni kullandığımız zaman. Merkür eterik bedenimizdir. Astral bedenle eterik beden arasındaki fark ise eterik beden fizik bedenimizin çözülmesine yardımcı olurken astral beden ise bir kapıdır sadece. Oraya geçiş yapılır. Yani oraya geçebiliriz. Zihinsel bedenin yaratıcılığını astral bedenle açığa çıkartırız. Zihinsel bedenle kişi çünkü sadece özdeki varlığını ve varlığın özündeki yaratıcılığını açığa çıkarması için astral bedene yani Venüs'e ihtiyacımız vardır. Fiziksel beden yoksa düşünceleri fark edebilirsin çünkü. Düşünceleri fark ettiğinde ise bu düşünceler tamamen yok olur. Bir hoşluk ve boşluk hissi hissedersin. Burası aslında hiçlik makamına gelir. O yüzden Venüs makamı kalbin mutmain olma, nefsi mülhime makamıdır. Evet, Venüs'e dönelim. Aslan burcunda dedik ki daha yaratıcı olacağız, daha aşka odaklı olacağız.
Sevgimizi cömertçe dile getireceğiz. Fakat bu transitte Venüs Plüton'a karşıt ilerleyecek. Venüs Kova'da ve Retro'da. Venüs Aslan'dan bahsediyoruz. Fakat Venüs şu anda Yengeç Burcu'nda ve Venüs Yengeç Burcu'ndayken Neptün 29 derece Neptün'le bir üçgen açı yapıp hemen Aslan Burcu'na geçecek. Yengeç Burcu'nda Neptün'le üçgen açıyı Neptün Balık Burcu'ndayken yapacak. 29 derecelerde olan bu üçgen açıda bizlere evet krizli bir derece ama aşkta, ilişkilerimizde hem de tamamlanmayı gösteren bir derece olduğu için Satürn retro, Plüton retro, dolayısıyla geçmişte kalan ilişki sorunlarımızda artık bir tamamlanma noktasına gelmiş olduğumuzu Temmuz sonunda bu üçgen açı bizlere gösteriyor. Evet, belki krizli bir tamamlanma olacak ama artık geriye ve geçmişe dönüp bakmayacağız ilişkilerimizde. Tamamen bir netleşme dönemi içerisindeyiz diyebiliriz. Venüs'ün 29 derece Neptün'le açısı aşkta, ilişkilerde okey bir tamamlanma getirecek ama maddi alanlarda da çok büyük değişim ve dönüşümleri bizleri getirecektir. Çünkü Venüs aynı zamanda para demek de biliyorsunuz. 29 derece Neptün'le kavuşması hayallerimizin gerçek olacağını, bu alanlarda artık adım atmamız gerektiğini ve bir tamamlanma sürecinde olduğumuzu bizlere gösteriyor. Daha sonrasında Venüs Aslan Burcu'na geçerek Plüton'la karşıt bir açı oluşturacak. 0 derece Plüton Kova Burcu'nda ve yine retro. Venüs Aslan Burcu'nda 0 dereceye geçmiş olduğunda 11 Temmuz itibariyle ilişkilerimizde daha fazla krizler çıkartabilir. Krizli dönüşümler sayesinde aslında biz o ilişkiden çıkış noktamızı göreceğiz. Çünkü Plüton, evet Jüpiter'i uyanış olarak biliyoruz ama bana göre Plüton daha büyük bir uyanıştır. Çünkü Plüton transitte ve Plüton'un değdiği yerde mutlaka bir dönüşüm ve değişim olmak zorundadır. Plüton'la karşıt açıda olan Venüs, aşkta, ilişkilerde ve parada çok büyük değişim ve dönüşümler yaşayacağımızı bizlere gösteriyor. Venüs Aslan transitindeyken 26 derecede Uranüs'le kare açı içerisine girecek ve Uranüs'le kare açısı da zaten tüm bu sürecin bir sonlanması olacak bizler için. Aniden ilişkilerde bitişler, sonlanmalar, maddi alanlarda değişiklikler, borsalarda, piyasalarda Ağustos sonu özellikle çok kritik bir dönem olacak hepimiz için. Hem aşk ilişkilerimiz için hem maddi alanlarımız için.
Venüs'ün Uranüs'le kare açısı, maalesef ki Venüs Aslan'da ve Uranüs'te Boğa'da gördüğünüz gibi artık tutunduğumuz ne varsa aniden bırakacağız. Aslan Burcu gibi liderliği ele alacağız. Artık üzerimize düşen Satürn Retro sorumluluğu ele alacağız ve Ekim ayına bir hazırlık sürecinde olduğumuzu bir önceki videomuzda Engin Hocam'la bahsetmiştik. Yine Venüs Aslan transiti Ağustos'un sonunda bizi Ekim'e hazırlıyor olacak. Temmuz 15 itibariyle Ekim ayında bedel ödeyen mi, bedel ödeten mi olacaksın? Kendin belirleyeceksin bu transitlere göre. Seçim her zaman kişinin kendisine aittir. Evet, gezegenler bizleri o noktaya getirebilir ama seçim bize aittir. Satürn Balık burcunda olduğu için seçim yaparken fedakarlık ön planda. Kendimizi feda etmek yerine Venüs Aslan gibi Plüton'dan da karşıtlık alacağı için Plüton bizlere ne diyor? Gücü eline al. Gücünü eline alanlar kazanacak. Evet, dedik ki gücü eline alan kazanacak. Videonun başında girerken demiştim ki Venüs bizim astral bedenimizdir. Yani Venüs kişisel bir gezegenimizdir. Güneş, Merkür, Venüs, Ay, Mars bunlar bizim kişisel gezegenlerimiz. Nasıl ki Musa asasıyla denizi yardı, Venüs Aslan'da halifenin gücünü kullan diyor. Astral beden, üst boyutlardan gelen bir enerji ve güç var ve bir tetiklenme var 15 Temmuz'daki Mars-Uranüs kavuşumuyla. Artık biz bu gücü kullanmak zorundayız. Dediğim gibi nasıl ki Hazreti Musa asasıyla denizi ikiye yardı. Bu tamamen astral beden, astral gücünü kullanarak yapılmış bir eylemdir. Bizler de halife gücünü ve Venüs'ün gücünü kullanarak bu enerjiyi aktif edip Plüton karşıtlığından ancak bu şekilde çıkabiliriz. Evet, dedik ki Venüs büyük bir rol oynuyor şu an gökyüzünde, hem Uranüs'e hem de Plüton'la sert açılar oluşturacak. Neptün'le olan güzel açısı da aşkta, ilişkilerde kaderimizin değişeceği bir gün olacak 11 Temmuz aslına bakarsanız. Ama hepiniz diyorsunuz ki benim burcuma ne olacak? En çok merak ettiğiniz şey sizin burcunuza ne olacak? Venüs Aslan transitinin burçlara göre yorumlarına bakarsak, Balık burcu sağlık, ilişkiler, aynı zamanda mesleki değişimler açısında değerlendirecek Venüs Aslan transitini. Plüton'dan karşıtlık alacağınız için tabii ki bu alanlarda krizler çıkabilir. Sağlığınızla ilgilenmek zorunda bırakabilir bu transit sizi. Eş veya çocuklarınızla ilgili durumlar önünüze gelebilir veya onlar rahatsızlık geçirebilir. Onlarla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Meslek değiştirmeye karar verebilirsiniz. Yeni meslek seçimleri yapmak isteyebilirsiniz sevgili balıklar.
Koç burçları bu transiti aşk, ilişkiler, eğlence hayatında deneyimleyecekler. İlişkilerinizle ilgili çıkan krizlerde veya sorunlarda ciddi bir dönüşüme gidebilirsiniz. Daha farkındalıkla yaklaşabilirsiniz veya bugüne kadar Uranüs'ün etkisiyle fark etmediğiniz bir sorun önünüze düşebilir. Aniden onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Arkadaş ve toplum çevrenizde, biliyorsunuz Aslan Burcu arkadaş çevresine çok düşkündür. Toplum çevresinde sıkıntılar çıkartabilir bu transit size. Sevgili koçlar, arkadaş ortamlarınıza da dikkat etmeniz gereken bir durum söz konusu Ağustos sonuna kadar. Sevgili ikizler burçları, sizler de aile alanlarında, akrabalık alanlarında deneyimleyeceğiniz bir transit. Belki ailenizde çıkan durumlara liderlik etmek zorunda kalabilirsiniz. Sorunları siz çözmek zorunda kalabilirsiniz. Temmuz ayı burç yorumlarımı dinlediyseniz şayet ikizler için komple Temmuz ayı aileyle ilgilenmek, aile konularında özverili olmak, bu alanlarda liderlik etmek. Evet, belki siz seyahatlere çıkmak isteyeceksiniz. Belki inzivaya çekilmek isteyeceksiniz. Ama maalesef ki ailevi konular nereye gitseniz arkanızdan gelecek bu ay. Sevgili boğa burçları, sizler için de toprak alım satımları, ev alım satımları, kariyerde bir değişiklik ikizler burçları için de geçerliydi. Ama bunlara tabii ki ailevi sorunlarınız sebebiyet verecek ve siz bu alanlarda çıkan krizleri aniden Uranüs'ün etkisiyle yönetmek zorunda kalacağınız bir Venüs Aslan transiti sizleri bekliyor. Sevgili Yengeç burçları, Venüs Aslan transitini eğitimler alarak veya seyahatlere çıkarak deneyimlemek isteyebilirsiniz. Bu alanlarda ani sürprizli gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Aniden bir eğitime katılabilirsiniz ve sizde çok büyük farkındalıklara, uyanışlara sebep olabilir. Veya seyahatlere çıkmak isteyebilirsiniz. Fakat Plüton ve Uranüs enerjisiyle seyahatlerinizde aksaklık çıkabilir. Rüyalarınızın çok aktif olacağı bir dönem zaten. Dolayısıyla bilinçaltınızın aktif çalıştığı, çevrenizdeki herkese karşı daha duyarlı, daha ifade, daha merhametli olabileceğiniz bir dönem olacak Venüs Aslan transiti. Sevgili aslanlar, zaten kendi evinizde bir Venüs var. Aşka, ilişkilere, maddi değerlere karşı bir düşkünlüğünüz olacak. Aslan biliyorsunuz simya ilminde altını temsil eder. Venüs'ün aslana geçtiği her dönem altın rakamları biraz daha yükseliş göstermiştir Ağustos aylarında. Dolayısıyla aslan burçları maddi değerlerini gözden geçirecekler. Belki bir yükseliş, belki bir terfi alabilirsiniz bu dönemde. Kişiliğinizde değiştirmeniz gereken yönleri fark edebilirsiniz.
Özbenliğinize içe dönebilirsiniz. Ağustos ayın, Temmuz ayında daha çok yeni ay ile beraber bunları yaşayacaktınız zaten. İçe dönmek, bir muhasebe yapmak, kendi kimliğinizde değişiklikler yaşamak. Venüs Aslan transiti evet Temmuz'da size bunları yaşatıp Ağustos'ta uygulamaya geçeceğinizi söylüyor. Başak burçları bu transiti inziva alanlarında deneyimleyecekler. Daha çok kendinizde olmak isteyeceğiniz, yine rüyalarınızın, bilinçaltınızın çok aktif çalıştığı ve Venüs Aslan transitini belki biraz rahatsızlıklarla, hastalıklarla geçirebilirsiniz. Plüton'un etkisiyle veya Uranüs'ün etkisiyle hiç aklınızda olmayan bir hastalık olabilir. Belki hastanelere gidip gelebileceğiniz bir dönem olabilir. Kariyer alanında da teklifler alacağınız bir dönem Venüs Aslan transiti sevgili Başak Burçları için. Gelen iş tekliflerini de iyi değerlendirebilirsiniz. Belki hiç beklemediğiniz yeni bir işe başlayabilirsiniz sevgili Başaklar. Çünkü Uranüs aniliği ve hiç akılda olmayan temsil ettiği için. Sevgili terazi burçları, Venüs Aslan transitinde bolca seyahat edeceksiniz. Arkadaş ortamlarında bulunacaksınız. Sosyal çevrenizin genişlediği bir transit olacak sizler için ve sizler bu çevreye belki liderlik etmek zorunda kalabilirsiniz. Arkadaşlarınız tarafından sırtınızdan vurulabilirsiniz Venüs Aslan transitinde. Plüton bu alanlarda sizleri dönüştürmek, değiştirmek için arkanızdan çevrilen oyunları sizlere gösterecektir ve Uranüs bunları aniden önünüze getirecektir. Sevgili terazi burçları, arkadaş çevresine dikkat. Evet sevgili akrep burçları, kariyer alanında bir Venüs Aslan transiti deneyimleyeceksiniz. Evet, sizler de belki yeni bir iş, iş değişikliği, terfi edebilirsiniz. Plüton sayesinde bunu bir koşuşturmaca ve krizler içerisinde gerçekleştiriyor olabilirsiniz. Şahsım adına bir yükselen akrep olarak evet çok koşuşturmacalı bir dönemden geçiyorum ben de. Plüton'un etkisiyle çıkan krizleri de önüme tek tek temizleyerek yol alıyorum. Çünkü akrep zaten krizlerden dönüşmek demekti. Krizi fırsata çeviren akrepler Temmuz, Ağustos ayında çok şanslılar. Uranüs'ün etkisiyle zaten hep bir anilik ve aniden olma enerjisi var. 15 Temmuz itibariyle zaten zaman daha da hızlanacak Mars-Uranüs kavuşumuyla. Dolayısıyla Mars-Uranüs kavuşumu ve burçlara etkilerini de anlatacağım bir sonraki videomuzda izleyebilirsiniz. Sevgili yay burçları, siz de uzun seyahatlere çıkabilir. Bu seyahatlerde farkındalık sahibi olabilirsiniz. Yeni eğitimlere başlayabilirsiniz. Kuzen, eş, dost, akrabalarla daha sık görüşeceğiniz bir Ağustos ayı olacak Venüs Aslan transiti sizler için. Belki gitmek istemediğiniz Bir yere gitmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü işte Plüton'dan zorlayıcı bir etki olduğu için o seyahate çıkmak istemeyebilirsiniz ama gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bu tarz durumlarda yaşayabilirsiniz sevgili yaylar. Daha çok eğitim alanlarıyla ilgilenmeniz, hani Plüton'dan karşıtlık alacağı için bu transit dönüşüme, kendi içsel muhakemenize zaman ayırmanız sizin için daha kıymetli olur. Sevgili Oğlak Burçları, Venüs Aslan transitini zor bir alanda deneyimleyeceksiniz. Eril enerjiyle savaşlar verebilirsiniz, krizler çıkabilir, kendi takıntılarınızı fark edebilirsiniz. Mahkeme işleriniz olabilir, miras, ölüm, nafaka gibi davalarınız olabilir. Bu alanlarda evet Plüton belki ufak tefek krizler çıkartabilir. Ama aslan gibi, halife gibi dimdik durmamız gereken bir transitle karşı karşıyayız. Dolayısıyla Oğlak burçları çıkan krizler karşısında dimdik durmak zorunda olduğunuz bir dönem olabilir. Zaten yöneticiniz Satürn, siz her zaman dimdik durur ve çözülmesi gerekeni yaparsınız diye düşünüyorum. Sevgili Kova burçları, aşk, ilişkiler, evlilik, ortaklıklar alanlarından bir Venüs Aslan transiti geçecek. Dolayısıyla bu transit ilişkilerinizde Plüton'un dönüşüm etkisiyle sizleri dönüşmeye zorlayacaktır. İlişki bazında en çok kovalar etkilenecek Venüs Aslan transitinden. Krizli dönüşümlerden çıkarak artık bir ilişki tamam mı devam mı noktasına getirebilirsiniz. Çünkü Plüton da sizde retroda, dolayısıyla ilişkilerde gücünüzü ortaya koymanız gereken bir Ağustos ayı var Kova burçları için. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.